Herkese merhabalar arkadaşlar. Ali Emlak'tan Hakan Arabacı ben. Bugün sizler için Efeler Mahallesi'ne geldik. Efeler Mahallesi'nde ön cepheli köşe başında olan 4+1 tadilatı tamamen yeni bitmiş olan bir villanın tanıtımını yapacağız arkadaşlar sizlere. Şimdi şöyle ön taraftan başlayacak olursak fiyat bilgisini de vereyim. Fiyatı 3,5 milyon TL arkadaşlar. Şu an burada 3 tane satılık olan villamız var. Burası büyük bir arsa içerisinde bitişik nizamlı 3 tane villa var içerisinde. Bir tane arkada, bir tane yan tarafta, bir tane de burada. Arsamız buradan ait. Burada da yan tarafta da tamamen müstakilden oluşan bir villamız var. Bunun da tanıtımını yapmıştık zaten. Kanalımızda, YouTube'da mevcut arkadaşlar buranın da çekimi. Şimdi burası avantajlı olan ilk yer burası. Neden? Çünkü tamamen kendine ait müstakil girişimiz var. Bahçe tamamen bize ait. Bizimle aynı girişi kullanan başka bir villamız yok. Sadece yapmamız gereken biraz demir parmaklıklarla yükseltip çimçitle etrafını dönmemiz. Aynı şekilde arka tarafta var. Arka tarafı da aynı karşıda göründüğü gibi çimçitle yaparsak eğer tamamen bize ait müstakil girişi olan bir villa sahibi olacağız arkadaşlar. Yerlerimiz komple seramik döşeme. Burada ufak bir peyzaj alanımız var. İsterseniz ön taraftaki şu görmüş olduğunuz peyzaj alanını da isterseniz büyütebilirsiniz. Tamamen bahçe olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz de bu şekilde kalıp ön tarafında veranda alanında kış bahçesi olarak değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Seçenek çok fazla. Burası yaklaşık 10-15 yaşında olan bir binaydı. Burayı aldılar, komple yenilediler. Dış cephe montalamasından elektrik, su tesisatlarına varana kadar evin içerisinde ve dışarısındaki her şey değişti. Tamamen sıfır bir villa izleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir çelik kapımızın ön tarafında CNC kesim bir çelik kapı daha mevcut arkadaşlar. Bir de kendi orijinal çelik kapımız da burada var. Kale marka bir kapıdır. Kaliteli bir marka. Biliyorsunuz ki Kale marka. Evimizin fayansları çok şık. Gerçekten dolap kapakları olsun, fayanslar olsun. Gerçekten çok şık seçmişler. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Siyah böyle beyaz derzlerle yapılı fayansların içlerinde de böyle kılcal beyazlar var. Gerçekten harika bir görüntüsü var.
Duvarlarımız komple zaten alçı boya yapıldı. Televizyon ünitesi için bir tane buraya, bir tane de oraya uydu yerleri bırakıldı arkadaşlar. İki tarafı da kullanabilirsiniz. Harika bir genişliği var. Gerçekten çok geniş. Diğer villaları unutun. Eski yapı olduğu için, imar büyük olduğu için, arsa payımız da fazla olduğu için gerçekten çok geniş, çok rahat ve ferah bir villa. Hiç normal 4+1 bitişik nizam villalar gibi değil. Bilginiz olsun. Burası mutfak hariç burada 35-40 metrekareye kadar yakın bir oturum alanı var arkadaşlar. Mutfak hariç. Mutfağı sayarsak zaten 50 metrekare civarında bir taban oturumu olan bir villadan bahsediyoruz. Mutfak alanına bakacak olursak yerler siyah. Aynı şekilde siyah granit kullanmışlar. Uyum sağlamışlar. Tezgah arası da aynı desenle devam etmişler. Beyaz lake dolaplar kullanmışlar. Bunların camları gelmemiş. Bu açık gibi duruyordur. Buraya siyah füme camlar var. Bilirsiniz, önceki videolardan falan illaki görmüşsünüzdür. Onlardan gelecek arkadaşlar bir de. Prizlerimiz 2, 3, 4, 5 tane priz bırakılmış. Burada bir penceremiz var. Buradaki pencereye bile otomatik panjurumuz var arkadaşlar. Evimizin her yeri otomatik panjurlu. Burada buzdolabı yerimiz var. Dolap kapaklarımız var. Burada ekstradan bir ek yine dolap yapılmış ki gerçekten harika duruyor. Evde sadece bir vestiyer alanımız yok. Çok da geniş olduğu için şuraya çok güzel bir vestiyerlik yapılabilir böyle. Boydan ince şeklinde. Bu tarafı kitaplık, bu tarafı vestiyer olabilir arkadaşlar. Onu o şekilde değerlendirebilirsiniz. Şimdi buradaki elektrik tesisatında sıkıntı var. Onu yapacaklardı, yapmamışlar. O yüzden karanlıktır biraz. Merdiven altı diyeceğim ama merdiven altı bu tarafa düşüyor. O yüzden bizim üst tarafımız düz. Yani kafamızı çarpma gibi bir olanağımız sıfır arkadaşlar. Merdiven boşluğu gerçekten çok iyi. Alüminyum korkuluklarımız yapılmış. Beyaz renginde. Şimdi ikinci kata geldiğimiz zaman bir üst katımız daha var. İkinci katımızda da 3 tane odamız, bir tane ortak kullanım banyo lavabomuz karşılıyor arkadaşlar bizi. Şöyle bir koridora bakalım. Geniş, uzun, büyük bir koridor var. Buraya çıktığımız zaman güzel bir holümüz var. Hemen bu taraftan başlayalım isterseniz. Odalarımızın metrekaresi gerçekten oldukça fazla, büyük. Hiç küçük bir odamız yok arkadaşlar. Burası hemen hemen 15-16 metrekare genişliğinde gayet geniş ve güzel bir oda. Burada klima borularına varana kadar hazır. Yani klima tesisatı hazır deniyor ya. Bu borular buradan çıkmadığı takdirde çok da hazır olmuyor. Bunu şu an müteahhitlerin yeni yapmış olduğu sıfır evlerde bile göremiyoruz arkadaşlar. Adamlar her şeyini düşünmüşler, her şeyine varana kadar yapmışlar. Tamamen hazır bir şekilde villa sunuyorlar. Fiyatı da gerçekten bölgeye baktığımız zaman çok uygun. Harbiden çok uygun.
Kaçırılmayacak bir yer. Bir de burası dediğimiz gibi köşe, kendine ait, diğer iki villadan daha avantajlı. Buraya alan kazanacak. Kesinlikle kazanacak. Burası da diğer odamız yanlamasaydı. Burası da böyle diklemesine şeklinde ama metrekareleri hemen hemen aynı. Buradan balkona çıkış alanımız var. Buradan çıkmayacağız. Diğer taraftan çıkacağız arkadaşlar. Bir de yerlerimiz alt katta ve burada ortak alanlar, ıslak zeminler seramik zemin. Seramik döşeme 60'a 120. Fakat odalara giriş yaptığımız zaman parke döşeme olduğunu görebiliyoruz. Burada bir ortak kullanım banyo lavabo var ki gerçekten harika. Çok güzel. Yine ince detaylar var. Bakın buraya dolap kapağı konulmuş. Üst tarafa raflı bir şekilde bırakılmış. Burada bir aynalı dolap kapağımız var. Bu da açılıyor. Küçük küçük rafları mevcut. Burada çamaşır makinesi yeri yapmışlar arkadaşlar. Bir de şöyle karşıdan bakalım. Çamaşır makinesi yeri koymuşlar. Buraya ekstra küçük bir çekmece daha açmışlar. Çamaşır makineniz yer kaplamayacak. Direkt içine oturacak. Burada termosifon yerini de bırakmışlar. Yine ufak bir detay söylüyorum. Bak mesela yaklaş birazcık. Burada fayansın üstünde kalıyor arkadaşlar. Şunları görüyor musunuz? Bunlar fayansın içinde kaldığı zaman ikinci bir işlem uygulanıyor buraya. Yıkım işlemi bile olabilir. Boru yoksa eğer, uzatma yoksa eğer. O yüzden bu bile hazır şu anda. Gayet iyi durumda. Duşakabin alanına baktığımız zaman kare bir duşakabinimiz var filmli. Burada niş yeri ekstradan yapılmış. Üst tarafta böyle hazır sabit bir duş başlığımız var. Banyonun içinde spot aydınlatma veyahut da ampul yok. Direkt led döşeme olarak yapmışlar. Asma tavanını da koymuşlar. Yukarıya kadar çıkan da seramik döşemeli bir duvar yapmışlar arkadaşlar. Gerçekten yapmışlar, yapmışlar, yapmışlar diyoruz ama gerçekten güzel olmuş. Yani tadilatı yapılmış bir yer. Geldiğiniz zaman ekstra yapabileceğiniz bir şey yok duvar yükseltmeleri haricinde. Onlar da tamamen özele giriyor. Evin içerisinde hiçbir şey bırakmamışlar sizlere. Herhalde en küçük oda burası diyebilirim. O da böyle L olduğu için şuradaki çıkıntıdan, banyo çıkıntısından dolayı biraz alçalmış ama bu bile çoğu gördüğümüz villadaki çocuk odasından bile daha büyük olduğunu söyleyebilirim. Rahatlıkla çift kişilik yatak ve dolap koyabilirsiniz arkadaşlar her türlü. Burada ön tarafa, ön cepheye bakan bir balkon alanımız var. Çok büyük değil ama yine güzel bir balkon alanımız. Burada da yan tarafta bir balkon alanı mevcut. Bu da tamamen boydan boya arkadaşlar. Odamız burasıydı. Şu iki odadan da balkon alanına çıkışımız var. Buraya bir masa atıldığı zaman rahatlıkla 4 kişi oturabilir. Geniş, güzel ve uzun bir balkon.
Ya ev çok güzel. Alışmışız artık böyle ikinci kata çıktığımız gibi hemen sağa sola dönelim, odalara girelim. Böyle koridorda yürüdüğümüz zaman biraz tuhaf geliyor. En üst katımızda da arkadaşlar hiç böyle çok fazla derecede alçalan, boyumuzu engelleyecek bir oda yok burada. Hemen hemen 17-18 metrekare genişliğinde yine güzel bir oda var burada da arkadaşlar. Yine yatak başlığı için iki tarafı da tercih edebilirsiniz. Televizyon yerleştirmek için yine uydu girişi burada hazır. Burada da bir ebeveyn banyosu mevcut. Duşakabin koymamışlar arkadaşlar. Şuradan bir duşakabin yapılıp böyle kocaman bir yer kalabilir. Ya da ebeveyn banyosu olduğu için belki gerek de kalmaz. Direkt bu şekilde de olur. Vitra'nın gömme rezervuarlarını kullanmışlar arkadaşlar. Burada da ECA'nın bataryalarını kullanmışlar. Bunu da söyleyelim. İkisi de Vitra'da, ECA'da birinci sınıf kalitede olan bir marka. Teras alanına geldik. Teras alanımız da oldukça geniş. Hemen hemen 25 metrekare genişliğinde çok güzel, çok büyük bir teras alanımız var. Burada bir kilerimiz mevcut arkadaşlar. Kilere de işte ıvır zıvırlarınızı, fazla olan malzemeleri rahatlıkla koyabilirsiniz. Buranın da üstünü kapatıp eğer burayı da mesela karşıda gösterelim. O çok eski gerçi de. Böyle sağ taraftakine bakalım. Şurada sağ tarafta üst tarafını pergüle ile kapatmışlar mesela. Cam balkon yapmamışlar. Normal kapalı olarak kullanmışlar. Siz cam balkon da tercih edebilirsiniz. Normal sadece pergüle yapıp da bırakabilirsiniz. Evet. Gerçekten fırsat olan bir yer. 3 tane villamız var. 3 tane villanın içerisinde en güzeli, en iyisi bu. Hem köşe hem de kendine ait müstakil girişi ve bahçesi olduğundan dolayı gerçekten avantajlı arkadaşlar. Bölgeye baktığımız zaman Mini Carrefour'un arka tarafındayız. Çoğu insan Mini Carrefour'u bilir. Mini Carrefour'un arka tarafında şu anda bu fiyatlara yer kalmadı diyebilirim. Gerçekten kalmadı. Burayı ilk verecekleri için birazcık uyguna verecekler. Şu anda da acil olarak satılık 4+1 açık mutfaklı, kendine ait girişi olan oldukça geniş odalara sahip bir villa sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda 3,5 milyon TL'den satış rakamımız mevcut. Alıcısını bekliyor. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın.